Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle özne yüklem ilişkisine göre çatı örnek cümlelerini inceleyeceğiz. Özne yüklem ilişkisine göre çatı, etken ve edilgen olmak üzere iki başlık altında ele alınır. Etken fiil, işi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiillere denir. Gerçek özne dediğimi lütfen unutmayalım. Ne diyorum? İşi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiillere etken fiil denir. Edilgen fiil, işi yapan gerçek bir öznesi olmayan fiillere denen şeydir. Edilgen çatılı fiillerde özne işi yapan değil, yapılan işten etkilenen durumdadır. Edilgen fiiller, fiil kök veya gövdelerine L veya N edilgenlik eklerinin getirilmesiyle oluşturulurlar. MEB kitabından aldığımız metinler üzerinde şimdi etkenlik, edilgenlik durumlarını inceleyelim. Öncelikle metni okuyacağım. Sizler bu sırada lütfen videoyu dondurarak kendiniz etken ve edilgen olan cümleleri tespit etmeye çalışın. Sizin için günün en iyi saati hangi saattir hiç düşündünüz mü? Şair tabiatlı olanlar akşam saatlerini severler. Güneşin batışı insana tuhaf bir hüzün verir. En çok kendi kendimizle kaldığımız saatler giden günün arkasından gecenin ağır ağır geldiği, daha doğrusu gündüzlerin bizleri gecelere devrettiği o saatlerdir. Evet, şimdi burada geçen cümleleri birlikte inceleyelim. Sizin için günün en iyi saati hangi saattir? Hiç düşündünüz mü? Düşündünüz mü diye sorduğunda kimden bahsediyor? Hemen bakalım. Düşünen kim? Siz hiç düşündünüz mü? Değil mi? Öyleyse burada öznem bellidir. Nedir? Siz, değil mi? Şair tabiatlı olanlar akşam saatlerini severler. Kimler? Aslında onlar, yani şair tabiatlı olanlar, değil mi? Öyleyse sevgili öğrenciler, ister gizli özne olsun, ister gerçek özne olsun. Eğer işi yapan belli ise benim fiilim etkendir. Hemen tekrar bakalım. Sizin için günün en iyi saati hangi saattir hiç düşündünüz mü? Düşünen kim? Siz, değil mi? Öyleyse burada ben öznemi bildiğime göre çatım etkendir. Şair tabiatlı olanlar akşam saatlerini severler. Kim? Şair tabiatlı olanlar. Yine öznem belli olduğu için burada her iki cümle içinde etken diyebiliyorum. Yeni bir metnimiz var. Yine aynı yöntemle sizler lütfen dondurun. İlk önce kendiniz cümleleri inceleyin. Daha sonra bizlerin çözümlerine bakın. Kar ovaya doğru homurdana homurdana iniyordu. Yılkılıklar dağınık düzenden toplu düzene geçtiler. Kulakları bir süre dimdik kaldı. Yukarı kalkık başları birbirine sürtündü. Yeleleri rüzgar rüzgar uçuştu. Kar inmişti ovaya. Yel ıslık çalmaya başlamıştı.
Hemen bakalım cümlelerimize. Kar ovaya doğru homurdana homurdana iniyordu. Hemen iniyordu yüklemimi buldum. Peki inen kim? Kar, değil mi? Öyleyse ben ne diyebilirim burada? Etken diyebilirim. Yılkılıklar dağınık düzenden toplu düzene geçtiler. Geçtiler. Geçen kim? Yılkılıklar. Yine işi yapanı bulduğuma göre etken diyebilirim. Kulakları bir süre dimdik kaldı. Dimdik kalan ne? Kulakları. Öyleyse yine etken diyorum. Yukarı kalkık başları birbirine sürtündü. Birbirine sürtünen ne? Yukarı kalkık başları değil mi? Öyleyse yine etken diyebilirim. Yeleleri rüzgar rüzgar uçuştu. Uçuşan ne? Yeleleri. Öyleyse yine biliyorum öznenin kim olduğunu. Yine etken fiildir. Kar inmişti ovaya. İnmişti benim yüklemim. İnen ne? Kar. Bakın yine ilk cümledeki gibi. Öyleyse etken. Yel ıslık çalmaya başlamıştı. Islık çalmaya başlayan kim? Yel. Öyleyse yine etken çatı. Etken çatıyı artık biraz daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Ve bir başka metinle devam ediyorum. Her yer özenle süpürüldü. Bahçe misafirlerin gözüne, gönlüne hitap edecek şekilde hazırlandı. Davetliler görevliler tarafından alındı. Bugün burada toplanma sebebimiz toplantının en genç katılımcısı tarafından açıklandı. Evet, bakalım şimdi her yer özenle süpürüldü. Sevgili gençler, dikkat ederim. Süpürüldü yüklemim benim. Peki süpürülen ne sorusuna her yer diye cevap alıyorum. Ama bu her yer kendi kendini süpürebilir mi? Süpüremez. Öyleyse bu iş bir başkası tarafından yapıldı. Zaten şurada ne görüyorum? L ekini görüyorum değil mi? Öyleyse işi yapan bir başkasıysa burada etkilenen her yer olur. O zaman ben buna ne derim? Edilgen derim. Bahçe misafirlerin gözüne gönlüne hitap edecek şekilde hazırlandı. Hazırlanan ne? Bahçe. Bu bahçe kendi kendine hazırlanmış olabilir mi? Hayır, değil mi? Hazırlanma işi bir başkası tarafından yapıldı. Zaten bakın hazırlamak fiiline şurada gördüğümüz ne eki geldi değil mi? Öyleyse ben yine burada ne derim? Edilgen. Davetliler görevliler tarafından alındı. Bakın burada aslında özne gibi görünen şey insanlardan oluştuğu için kafanız karışabilir. Alınan kim? Davetliler. Sanki işi onlar yapmış gibi düşünebilirsiniz ama davetliler başkası tarafından alınıyor değil mi? Öyleyse burada yine davetliler işten etkilenen özne konumunda. Yani yine bir edilgen çatı söz konusu. Almak değil, alınmak durumu var bakın.
Bugün burada toplanma sebebimiz toplantının en genç katılımcısı tarafından açıklandı. Şimdi tarafından ifadesini görüyoruz burada. Açıklanan ne? Bugün burada toplanma sebebimiz değil mi? Lütfen toplantının en genç katılımcısı tarafından ifadesi kafamızı karıştırmasın. Çünkü bizim sorumuz açıklanan kim, açıklanan ne? Öyleyse bugün burada toplanma sebebimiz öznedir. Tabi sözde özne. Açıklandı dediğim zaman çatının durumu nasıl olur? Edilgen olur. Çünkü işin doğrudan yapılması gibi bir durum söz konusu değildir. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki etkinlik videomuzda görüşmek üzere.